Son şeyde iyi oynadık ama.
Best play ben miyim? Yes.
Evet sensin. Evet, burada oluyorlar genelde. Sniper'lıyı vurmuş bir de.
Burası güzel ya. BF1'deki Sina Çölü'ne benziyor. Hafiften.
2-3 harita daha olsaydı iyi olurmuş ya.
Ya beta için verdiler ya. Yoksa normalde vardı da.
Düşünsene Trabzon'u veriyorlar.
Verirler vallahi, Airport falan olabilir. Aynen. MP5'i mi alayım, A47'yi mi alayım sizce?
47 al.
Ama MP5'te bir MP5.
Ama sen onu iyi geliştirmişsin ya, o yüzden diyorum.
Yok, MP5'i level atmasına sadece bir iki adam kaldı da onları atlatayım da öyle devam edelim ben de.
MP5 kaç level sende şu an?
Bir saniye. Aa, bir dakika. Aynen. MP5 4 level.
İyi iyi evet. Vallahi ben Call of Duty'yi çok beğendim ya.
Metal Gear Solid de burada geçiyordu. Angola Afrika'da geçiyordu. Ama Angola Zaire'ydi orası da.
Soğuk Savaş'ta Angola'da ne olmuş lan?
Hiç bilmiyorum. Araştırmak lazım.
First Blood.
Harbi mi?
Aynen. Ama sonra hemen öldüm gene.
Sen tamam, seninkini aldım ben.
Çünkü milletin arasına daldım.
Senin kanın yerde kalmadı.
Allah razı olsun senden.
Ah, level atladı MP5'in. Laser geldi. Stadium. Oo, harika. Bu yalnız burada MP5 akıyor. Onu söyleyeyim. Kısa mesafe harita. Oh düş. Var var.
Aa Kaan arkandayım.
Takip et.
Nereye gidiyor?
Hiç gezinti. Arkamda.
Burada bayağı iş yapıyor bu ya. Güzel.
Fena değil.
Uf çok güzel.
Çekil. Anam. Tüh.
Lan sabah acaba oynayabileceğim mi diyordum. Şimdi shotgun'la şov yapıyorum.
Oynatıyor, oynatıyor, oynarsın. Zor değil. Kimler neler oynuyor. Sen mi oynayamayacaksın?
Tabancayı ver, tabancayı ver. Bu ne oğlum?
Ben yakın şeye gideyim.
Güzel ama aksiyon. Full action. Kayra arkandayım.
Ben shotgun aldım. Şimdi buralar dar alan ya.
Aynen aynen. O şeydeki shotgun güzel ya. O herife bak, sniper'la adam bizi gözlüyormuş.
Nerede lan o?
Benimkini al. Benim kill confirmed yap. Yine aynı yerde vurulmayayım da ağlamayayım.
Aa, yukarıdan çıktı lan, hiç beklemiyordum.
Gel buraya. Aa, arkamdan geldi. Çok dağınık gezmeye başladılar bunlara. Hoş olmadı.
Evet evet.
Yine
Hep birlikteydiler genelde.
sıkıntıya düşeceğiz gibi geliyor. Bir de vurmaktan ziyade şeyleri toplamak lazım. Şimdi adamlar vuruyor, şeylerini almıyorlar birbirlerine.
Evet, mesela ben.
Hayır, onlar al lütfen. Bize puanı veriyor.
Alayım evet.
Kardeşim nasıl? Ne? Var. Hissetmiyorsun. Ama var.
Aslında var, kendisi kilitleniyor yani baya.
Kitle kendisi kilitleniyor. Ya iyi gitti radar ya. Onun fullü yok.
Full yoktur ya.
Şey standart işte. Onun bir şey öbür türlü karşı tarafa zehir etmemek için oyun zevkine. Allah yetişemedi.
Abi BF1 neydi öyle?
BF kanser ediyor ya.
Bayağı etti oluyor.
Evet. Ya bir yerden bir yere gitmesi çok sıkıntı.
Hmm.
Bir vuruluyor ondan sonra tekrar.
Ama mesela hatırlamıyoruz mu o karlı bölgede? Orası da çok büyük bence.
Evet. Oğlum bu ne kadar nerede diye nerede geziyor bizim adam bu adamlar ya?
Ulan iki adamın ortasına sıktım ya. İkisi de ölmedi.
Çok fazla değişik bir bombardıman yaptı ama hadi tutarsa artık. Tutmadı. Neyse.
Lan taret koymuş adam.
Evet <laughs> gördü bunu. Allah geri dön. Tepeden vur, tepeden vur. Taret gitti.
Lan vursana adama.
Neyse Allah Kayra. <laughs>
Ne oldu?
Bom.
He.
Allah Allah Allah. Bir şey açıldı sanki ama bende. Ha evet, tamam, güzel.
İyi, level 3 oldu.
MP5 şu anda tam ayarında. Sıfır sekme. Aynen sıfır sekiş.
Ben MP5 kullanıyorum. Burada bayağı işe yarıyor ama.
Kısa mesafede ya, o yüzden. Şimdi ben mesela altına şey taktım, hani bipod falan diyorlar ya, hani bu sekmemesi için. Çubuk gibi bir şey tutturuyorlar altına. Bipod da işte ha. Nasıl yani? Kick.
He. Tekme gibi bir şey.
Tekme aynen. Tam. Ha tekme. Recoil, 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 <laughs> recoil, recoil, recoil. Recoil olması lazım.
Bazen yetişemiyorum ha oyun hızına.
Bak. Ölmedim o ya. Öldü.
Nerede oğlum bu ya? Göremiyorum artık.
Allah'ın
İyice dağınık oynamaya başladılar.
Tamam işte amaç o ya zaten. Birkaç kişi şey yapacak.
Ben araba yolluyorum ama. İyi. Birini öldürdüm en azından.
Şurada bir tane kaldı. Al onu, al onu Kaan. Ama çok da bir fark yok aramızda ha. Öyle şeye girmemek lazım.
Kapanabilir herhalde.
Aynen. <laughs> Öyle. Çok sessiz kaldığı zaman bekleyeceksin. Bir yerden birinin çatışmasını şey yapacaksın. Çok dağınık şey yapıyor bu türlü.
Aynen evet.
O Call of Duty'nin temel kuralı.
Peki herkes buna güvense?
O zaman işte çatışma olmuyor, biliyor musun? Bazen ben oyunlarda şey oluyor yani. Olay gitmiyor. Allah Allah Allah. Tamam abi pardon ya, bir daha konuşmam.
Topla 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 topla.
Ulan dua et mermim bitti ha.
Araç sesi duyuyorum şimdi geliyor ama.
Demin ben bir araç yolladım ama. Bir kişiyi aldım öyle.
Bombardıman var, dikkat et. Çıkma.
Bombardıman.
Çıkma Kayra, çıkma. Evet evet evet.
O bendim.
Hayır, bizim takımdan bu.
Bir tane sniper'lı vurdum ben.
Hostile spy plane established overhead.
Ama sinirlendim ha.
Helikopter çağırdım beyler. Çok şükür. Beyler hayırlı olsun helikopterimiz.
Ben bir şey çağırdım ama ne çağırdım anlamadım.
Of of, izle şimdi bombardıman. Ta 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 saldım. Oyun bitmeden. Uf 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 uf. Harika. Uf, helikopteri görüyor musun? Nasıl bomba?
O helikopteri ben çağırdım herhalde.
Vallahi bilmiyorum.
İyi yendik lan.
Yendik.
Son şeyde iyi oynadık ama.
Best play ben miyim? Yes.
Evet sensin. Evet, burada oluyorlar genelde. Sniper'lıyı vurmuş bir de.
Aslında hiç best play değildi. Daha güzel sahneler de vardı. Adam öyle seçmiş. Yapacak bir şey yok.